Herkese merhabalar. Valorant'a yakın zaman içerisinde yeni bir ejder koleksiyonu eklenecek. Valorant çıktığından beri her sene bu dönemde Çin yeni yılına özel skinler oyuna ekleniyor. Genel olarak bu konu hakkında konuşacağım. Neler beklemeliyiz, bunlardan bahsedeceğim. Bu arada bu gece yani 1 Şubat'ta gece pazarı da oyuna ekleniyor. Ona özel bir çekiliş de başlattım Discord sunucumuzda. İki arkadaşa 1200 Valorant puanı hediye ediyorum. Katılmak için Discord sunucumuza gelip hediyelik odasındaki çekiliş botundan katılabilirsiniz. Tabii ki videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Evet, hemen konumuza dönelim. Ben size kısaca mantığı anlatayım. Çin yeni yılında her seneyi temsil eden bir hayvan oluyor. Ve Valorant'ta her Çin yeni yılı döneminde bu hayvana özel bu hayvan temasında skinler oyuna ekliyor. Örneğin ilk gelen ve içerisinde oyunun ilk yelpazesini bulunduran Semavi koleksiyonu bir öküz temasını içeriyor. O dönemin hayvanı öküzdü. Bence çok iyi bir koleksiyon değildi ama yelpazenin oyuna eklenmesi farklı olmuştu, güzel olmuştu. Aynı zamanda bu koleksiyonda gelen silah Uğur'u da gerçekten tatlıydı. Böyle ateş ettiğiniz zaman sinirleniyordu. Bir sonraki sene 2022 yılında Tigris koleksiyonu oyuna eklendi. Bu koleksiyon içerisinde bir adet böyle pala benzeri balta bulunuyordu. Bunda özel bir animasyon beklemiştik ama onu eklememişlerdi. Söylenilenlere göre farklı bir animasyon planı vardı ama bundan vazgeçmişler sanırım. Anlayacağınız üzere Tigris koleksiyonunun geldiği senede Çin yeni yılının hayvanı kaplandı. Ve geride bıraktığımız sene Luna koleksiyonu, Ay Tavşanı koleksiyonu oyuna eklendi. 2023'ün hayvanı da tavşandı. Bu koleksiyon renk teması olarak benim gerçekten hoşuma gitmişti. Yine bıçağı da altın afet hançer tarzındaydı. Silah Uğur'u yine Semavi koleksiyonunda öküzde olduğu gibi ateş ettiğiniz zaman sinirleniyordu. Beyazdan maviye dönüyordu. Bu yönleriyle tatlı bir koleksiyondu. Tigris ve Luna koleksiyonları zaten böyle pek pahalı sayılmayacak koleksiyonlardı. Üstün seri koleksiyonlardı. Bu sene yani 2024'e geldiğimiz zaman da bu senenin hayvanı ejderha. Anlayacağınız üzere bu senenin Çin yeni yılına özel olarak da ejderha koleksiyonu oyuna eklenecek. Bugün gelen bir bilgiye göre bu koleksiyonumuz ihtişamlı seri yani Deluxe Edition olacak. Bu da şu anlama geliyor. Koleksiyon 7100 Valorant puanından satılacak. Silahlar tekli olarak 1775 VP'den satılacak ve bıçağın da 3550 VP'den satılması bekleniyor. Ama gidip böyle bıçağı acayip sağlam bir şey yapabilirler. Daha pahalıya satabilirler. Orası Riot Games'in bileceği iş. Hani güzel bir bıçak getirip de çok pahalı yapmazlarsa ben ekstra memnun olurum. Aksi halde yani VP fiyatları ortada. Bu arada VP fiyatları demişken hızlı ve güvenilir bir şekilde Valorant puanı almak istiyorsanız Class Game'den alışveriş yapabilirsiniz. Class Game'in linki hem açıklama kısmında hem de sabitlediğim yorumda. Hemen ürün yerleştirme. Tak diye Class Game'i yerleştirdik videoya. Şu an ben bu videoyu çektiğim sırada koleksiyon içerisinde hangi silahların bulunacağı henüz belli değil. Hani fiyat sınıflandırmasına baktığımız zaman ve son gelen Core Silahşör koleksiyonuna baktığımız zaman ben birazcık daha böyle üst seviye, umarım ki animasyonların bulunacağı bir seviyede bir koleksiyon bekliyorum. Valorant Çin'de resmi çıkışını gerçekleştirdikten sonra Çin'e özel çok fazla içerik geldi. Cesur Yürek koleksiyonu olsun, yine Ejder'in Buyruğu koleksiyonu olsun vesaire, Çin'e özel yeni bir ajan, bu tarz şeyler oyuna eklendi. Ben bu sene Çin yeni yılına özel olarak önceki koleksiyonlara kıyasla daha böyle özen gösterilmiş bir koleksiyon gelmesini bekliyorum. Yani umarım basite kaçmazlar. Peki bu koleksiyon ne zaman gelecek? Riot Games'te son işten çıkarmalardan sonra çeşitli tarih değişiklikleri yaşandı. Şu anki gidişata göre bir sıradaki güncellememizi 8.02 güncellemesini 6 Şubat'ta bekliyoruz. Yani 6 Şubat'ta Amerika'ya, 7 Şubat'ta da bizim sunucumuza, Türkiye sunucusuna gelmiş olur. Bu da şu anlama geliyor. 8 Şubat akşamı bu bahsettiğim koleksiyonun oyuna eklenmesini bekliyoruz. Zaten 10 Şubat'ta Çin Yeni Yılı'nın tarihi. Onun dışında Çin Yeni Yılı'na özel olarak ekstra içerikler ekleyebilirler. Bunları tabii ki de güncelleme gelmeden önce duyuracaklardır diye düşünüyorum. Bu tarz bir duyuru olursa zaten ben de bunu en hızlı şekilde sizlerle paylaşmaya çalışırım. Genel olarak şu anlık bilgiler bu şekilde. Sizin beklentileriniz, düşünceleriniz neler? Bunları mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın. Bu arada çıkmadan söyleyeyim, gece pazarlarınızı açtıktan sonra Discord'daki gece pazarı odasına atmayı unutmayın. Oraya da bakacağım. Belki oradan da bir video gelebilir.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?